Arkadaşlar hepinize merhaba diyorum. Bugün dayanışma zamanı, grup ailemiz birliği çerçevesinde fotoğraflarda görmüş olduğunuz dekoratif süs eşyaları, bazılarını mumluk olarak kullandı, bazılarının çeşitli çiçek başka bir şey koyduğu iş yerleri, evler için kullanabileceğiniz bunlar bayan üretimidir. Aramızdan bir avcı dostumuz ciddi bir rahatsızlık geçirip peş peşe geçirmiş olduğu ameliyatlar neticesinde bu sezon tüfeğini değil eline almak halen doğru düzgün yürüyememektedir. Ve eşi de kendisinin atölyesinde bir bayan olarak elinden gelen bunları eşiyle birlikte gördüğü zamanlarda üretimine bayan olarak başlamıştır. Aile geçiminin katkısında bulunmak için göstermiş olduğu bu çabaya, bu tür eşyaları seven, bunları kullanacak yeri olan, işte bazen kapıların girişlerinde görüyoruz. Bazen çeşitli büfelerde, kafeteryalarda ya da iş yerlerinde sağda solda dekoratif olarak görüyoruz. Bunların e, bu şekilde gördüğünüz üç adetine iki yüz elli lira sembolik bir fiyat koymuş olan bu hanım ve arkadaşımız hem kimseyi incitmemek hem de ekonomik olarak tanesi yüz liraya bile gelmeyen bu eşyaların üçünü iki yüz elli lira bir fiyat koyarak geçimlerine bir katkıda bulunmak istiyorlar. Bu tür eşyaları seven, satın almak isteyen arkadaşlarımız için iletişim numarasını ben buraya ilave ediyorum. Telefon numarasından bu avcı dostumuza ulaşıp bu tür eşyalara ilgisi olan arkadaşlarımız çok ekonomik olarak bunları kendisinden temin edebilirler. Aynı zamanda grup ailemiz dayanışması çerçevesinde bir avcı dostumuzun da çabalarına, ailesiyle birlikteki çabalarına destek olabiliriz diye düşünüyorum. Boyutları konusunda bilgi almak isteyenler telefon numarasından Göksel Bey'den bilgi alırlar. Bildiğim kadarıyla şöyle bir soruşturdum sizler için, muhtemelen bana soracaksınız diye. otuz kırk santim boylarında oldukları, işte renkleri veya nasıl bir şey istiyorsanız telefon numarası buradadır. Ekran resmi alıp ya da bir yere not alabilirsiniz. Göksel Bey'e ulaşabilirsiniz. Arkadaşımız Tekirdağ yöresinde ikamet etmektedir. Yeri kendisine yakın olanlar bunları elden de almaları mümkündür. Dediğim gibi bu herhangi bir ticari amaçla değil, sembolik bir rakamla bir dayanışma çalışmasıdır.